Arkadaşlar bugün bahçedeyiz yine.
Bakın bu da
Arkadaşım da burada.
bu da siyah horozumuz. Horozumun arkası.
<laughs>
Hadi şunlar da ördek bir şey.
Ördekleri bakın.
Şurada da beyaz civcivler var.
Beyaz civcivler.
Bizim favorimiz şu siyah.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşımın adını öğrenmek istiyor musunuz? Söyle ismini.
Benim ismim Aslan. Senin kimse?
Benim ismimi zaten biliyorlar.
Bakın oğlum.
Ben videoda yazıyor ki.
Ha.
Arkadaşlar.
Bu da her zaman meraklı tavuklarımız var.
<laughs>
Yani civciv. Göster bakayım civcivleri meraklı.
Bir gün PlayStation oynayabiliriz.
Başka bölüm, başka bölümler de olacak.
Arkadaşımla. Granny de oynayabiliriz istiyorsanız.
Başka başka bölümler de var arkadaşlar.
Kısa bir videom olsun. Bence uzun olsun.
Tamam. Minecraft'ta çekeriz arkadaşlar.
Aynen, Minecraft da çekebiliriz.
Şunun götünü göstersene. Bakın arkadaşlar. Al sıçtı. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Söyleyeyim mi? Bak bu da
Arkadaşlar,
biz de buraları kazdık.
burayı kazmamı istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Bir de şu tavuklara
Yoruma da yazın. Hadi kısa bir video oldu ama ne oldu?
ördekleri tut. Hayır dur dur. Ördekleri istiyorsanız abone ve yoruma kalp, kalp atın de. İstiyorsan.
Hayır ya. Hadi kısa bir video oldu ama görüşürüz arkadaşlar.
Ah, bitti.